Dünya siyasetini aşağı yukarı ele geçirmek üzere Hazreti İsa Aleyhisselam. Onu da söyleyeyim. İnşallah. Yani geniş çaplı bir çalışması var.
İnşallah.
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 Ama Mehdi vazifesini bitirmeden Mehdi ile karşılaşmaz. Çünkü Allah öyle murad etmiş, öyle buyurmuş. Ne zaman görüşeceğiz diye insan mesela sorsa, Hazreti İsa Aleyhisselam sorsa, kaynak hadiste belli. Vahiyle bildirilmiş. Nerede görüşülecek? Camide. Nasıl? Namazdan önce. Namazdan sonra konuşacaklardır. Namazdan önce kısa bir görüşmeleri var.
İnşallah.
Namazı kılacaklar, namazdan sonradır.
İnşallah.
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 Mehdi'nin feraset ve basiretini de o göstertiyor. Yani Mehdi'nin Hazreti İsa'yı teşhisteki sürati açısından çok manidardır bu. Daha Bismillah yeni karşılaşıyorlar camide. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim diyor, buyurun namaza.
Maşallah.
Maşallah.
Bu Mehdi'nin basiret ve ferasetinin ne kadar yüksek olduğunu göstertiyor.
Maşallah.
Çünkü ben İsa'yım selamun aleyküm demiyor. Görür görmez tanıyor Mehdi.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Buyurun efendim diyor, namaza geçin diyor. O da onu görür görmez tanıyor. Hayır diyor, bu namaz senin için ikame olundu. Kâmet senin için getirildi. Bu ümmete bir ikram olarak diyor. Bu ümmete bir ikram olarak vahiyden bildiği için imam sensin diyor. Yoksa eftal olan peygamberdir.
İnşallah.
Ulu'l Azm peygamberdir. Allah Mehdi'nin büyüklüğünü vurgulamak için, Mehdi'nin yüceliğini göstermek için bir kısım ahmakların alelade Mehdi, sıradan adam, sıradan insan sözlerini boğazına tıkamak için kemik kafalı, beyni tıkanmış bunakları tekzip edecek şekilde Allah olay kitlemiş. Çünkü Ulu'l Azmi peygamber avamdan herhangi bir insan arkasında namaz kılmaz.
İnşallah.
Bu herkes bilir. Bak, eftaliyet vahiy ile bildirildiği için sen de diyor, sensin imam. Ve Ulu'l Azm bir peygamber ilk defa, bakın dünyada ilk defa bir veliye tabi oluyor. Ve akmel velayettir. Hateme velidir. Yani gelmiş geçmiş en büyük velidir Mehdi. Yani dünya Hazreti Adem'den itibaren kıyamete kadar gelecek bütün velilerin üstündedir. En büyük velidir. Hateme velidir. Onun için Allah onun büyüklüğünü vurgulamak için Hazreti İsa Mesih'le bir kere daha damgalıyor olayı. İsa Mesih'i ona tabi ettiriyor ki bütün yobazların ağzı yırtılsın diye. Yani pislik yapmasınlar, küstah bir üslup kullanmasınlar. O kavruk beyinlerindeki o pis nefret o sadece onları boğsun diye Allah böyle bir tedbir almıştır.
Yer gök inleyecektir inşallah Mehdi tekbir aldığında. O namaz aynı anda bütün dünyada naklen, bütün dünyada yayınlanacak.
İnşallah.
Yani Mehdi'nin tekbirini, işte tekbirle bütün surlar yıkılır dediği odur.
Maşallah.
Mehdi'nin o tekbiri aldığında bütün dünyadaki kaleler yerle bir oluyor. Bütün küfrün kaleleri. Çünkü internetten, bütün dünya televizyonlarından, bütün dünya radyolarından aynı anda Mehdi'nin tekbiri yayınlanacak. Gökten diyor. Duyulacak diyor. Nida olunur.
İnşallah.
Değil mi? Allahu Ekber dediğinde binlerce, on binlerce küfrün kalesi aynı anda yıkılmış oluyor. Şeytan, iblis ilk defa Mehdi'nin ayakları altına serilecek. Yani şeytanın bu derece yenilmesi dünya tarihinde hiç yok. İlk defa.
İnşallah.
7 milyar insan şeytana karşı oluyor. Şeytan ne diyordu? Hepsi bana uyacak demiyor muydu? 7 milyar insan dünya iman etmiş. Şeytan ilk defa yeniliyor. Cesedi Mehdi'nin ayağının dibine serilecek şeytanın.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.